Hanımlar ben bu, bu da firkete oyası, bu kiraz oyası, bu kum boncuk. Ondan sonra bu da başka örnek. O da ben kendim el örgüm. Bu dört metreli oya. Hanımlar böyle yapmışım. Bak yapışını. Şöyle şimdi size yapışını göstereceğim. Hanımlar bu da firkete oyası dört metre. Bu da böyle yap, yapışını size göstereyim. Bakın böyle böyle yapılıyor. Bu da kolacıkla iki iki boncuk getiriyorum. Bu kiraz boncuk. Canım benim. Böyle böyle yapılıyor bu da. Bu aslında havlu kenarı da olur. Ben havlu kenarı da yapacağım, size göstereceğim. Böyle yapışı. Şöyle. Şöyle hanımlar. Bunu ben ip atmışım. Hani boncuk şey olmasın diye. Size şöyle göstereyim hanımlar yapışını. Şöyle. Şöyle. Bakın. Böyle. Olacıkla yapılıyor. Çok zahmetli değil. Böyle. Kusura bakmayın, biraz tığın şey ucu küçük. Ama size göstereyim yapışını. Böyle yapılıyor. Böyle kolacıkla firketeyi çeviriyorum, yapıyorum canım benim. Böyle. Böyle. Beni izlediğin için size çok çok teşekkür ederim. Böyle yapılıyor.